Oynasana ya. Abi ne yapıyorsun? Biraz devam ettirin şunu. Yine açtınız. Açma. Ozan kapat. Ozan çok açıyor oğlum ya. Gel. Kapatın arayı beyler. Kimler geçiyor Ozan? Berat. Berat geç. Ozi geç. Gel. Yok gel gel gel. Bravo oğlum be. Sen oğlum. Berat. Değilsin. Tamam gel gel. Oğlum şarkı.
Sen sen de iyisin.
Sağ ol abi.
Evet. Bir şey yapamıyor. Şurada da bizimki vurdu ya. Baba dedi korktum abi ondan böyle bir şey mi oldu acaba diye.
Bir de birbirlerine işliyorlar. Dün Sait diyor ki şey diyor roket gibi gidiyor Sarp diyor. Burada kaplumbağa oldu diyor. Siz dedim farklı mısınız? Hepiniz aynısınız dedi.
Aynen.
Mucit diyor pas vermeyi unuttu diyor. Özelliğini kaybetti diyor. Pas tuşu bozuldu diyor Mucit'in diyor.
Pas!
Alır onu.
Sen ne kadar rahat geçiyorlar ya.
Hadi be, bir tane gol atsak. Adamlar top çeviriyor baksana.
Zaten ilk maç attık attık yoksa moralleri bozuluyor.
Bak kontrole baksana adamlardaki.
Gidiyorlar. Bırakma!
Top çevirebiliyorlar adamlar. Biz o yüzden çok yoruluyoruz.
Al onu Ahmet.
Hadi Ahmet! Aferin.
Eymen koş!
Aslanım benim.
Eymen koş ama o verirse.
Hadi Serkan hadi.
Hadi yürü! Yürü! Ah be.
Uzun oyna uzun Sefa uzun.
Kim oynayacak?
O da güzel. Bugün iyi biraz top çeviriyoruz. Offside miydi? Yok.
Yok yok o bir taraf.
İçeri gir içeri!
Hadi Serkan!
Arka boş. O nasıl?
Hadi vur be Kuzey.
Geli.
Yapmayın şunu be.
Ya niye pas atıyorlar? Niye oradan kaleyi düşünmüyor? Kocaman kale ya.
Lan tutsanız adam niye gidiyor tek başına?
Oraya kadar gittin mi?
Sarp'a bak, yanına eskort koşuyor.
Aha, Sarp yok ya.
<laughs>
Sarp koşmuyor. Sarp hiç koymuyor, koşmuyor.
Bırakma!
Çek çek.
Ya şimdi kim atak bak, hepsi aynı yerde.
Mecbur Eymen geri geldi. Bak görüyor musun?
Sarp nereye gidiyorsun? Araya araya araya. La araya atsana Sarp şeye doğru. Aha hadi
Aferin Eymen.
Hadi!
hemen.
Bir daha!
Aferin Eymen. Aferin Eymen.
Ah be, olmadı. Dönemedi.
Bu takımı yeneceğiz gibi gözüküyor şu an ya. Hadi.
Aman.
Ulan düştü ya. <laughs>
Ya var ya, sen ağzını açma ya.
Yok bir şey demiyorum. Bu takım bizi yener öyle diyeyim ya.
Ağzını açtığı anda bizimkiler topu şey oluyor, bir tuhaf oluyor ya.
Şey diyeyim, maşallah çocuklar ne güzel oynuyor.
Maşallah maşallah. Bugün iyiler.
<laughs> O çocuklar ne güzel oynuyor.
Hah Serkan. Bravo Serkan.
Bugün fark yemeyiz.
Ayağına yakışıyor. Top yakışıyor. Vallahi yakışıyor.
O da gitti.
Serkan var ya çok yapmayacak şeyler yaptın ha bugün.
Kime maşallah dediysek ayakta duramıyor.
Hadi Serkan, hadi Serkan.
Hadi, hadi!
Hadi Kuzey, bas orada bas.
Çek vur, çek vur, çek vur.
Dışa doğru değil, biraz kanada doğru ya. Aha.
Ahmet yapma.
Bırakma Ahmet.
Ahmet bırakmaz. Ahmet bırakmaz.
Çek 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 çek.
Eymen koşuyor.
Hadi.
Aferin.
Ya Serkan gereksiz pas atıyorsun ya.
Ya yapma be ya.
Ya gereksiz pas atıyor ya.
Be.
Ya biraz güven kendine ya.
Heh.
Aynı topa baskı yapmayın hep beraber. Bırakma Kuzey.
Tamam bize bize tamam. Açıl açıl.
Mucip'le oyna, Mucip'le oyna. Oyna Mucip'le.
Ömer gibi kaleci olduğu halde dört tane gol yemişiz ha.
Ama çok boş pozisyonlardaydık ya. Yapacak hiçbir şey yok.
Çok kaptırıyor. Hadi.
Ne yapsın kaleci ya?
Yürü orada geç onu.
O şeyden küçük.
Bravo! Bravo!
Hadi Kuzey geç ona. Ya Kuzey kocaman saha nereye atıyorsun ya?
Aferin Ahmet.
Bas Sarp!
Eyvah.
Bak kaçırıyor. Offside.
Offside, offside, offside.
Offside, offside. Offside. Niye kaldırmıyor?
Taca çık.
Bırakma!
Bas.
Çıktı.
Çıktı çıktı.
Çıktı çıktı. Bugün uzun topla çıkmıyoruz. Bugün şey yapıyoruz yani.
Yapma Sarp'a be, yapma Sarp.
Hoca bağırmaktan sesi kısılacak.
Evet.
Abi yok böyle bir şey ya.
Hadi hadi geç onu, geç onu bile bize ye onu.
İn sıfıra yap ortayı ya. Ha şöyle işte.
Çok güzel. Çok güzel.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Kalk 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 kalk.
Şöyle
Koş Eren koş.
Serkan kapat onu.
Koş araya at araya.
Allah'tan veremedim.
Bırakma Mucip. Ya aynen Sarp ya. Kaldım orada.
Sarp gelsene yardıma.
Bırak bırak çıkar o. İyi iyi.
Zeynep konuşuyor ya.
Bak yürüyor yine ya.
Hoca şimdi Sarp diye bağıracak.
Abi Allah'tan minnacık numarayı ileriye koy. Şey daha ileriye koy.
Çık!
Aman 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 aman.
Eyvah.
Çok güzel pas verdi. Bravo Serkan.
Aferin Serkan.
Yapma!
Haydi.
Aferin.
Hiç olmayacak işten. Çık topa çık. Hadi Yaz.
Sıkıştırmaya topu çık!
Koş Yaz, koş, koş Yaz,
Hadi Sarp, hadi Sarp.
Yürü!
koş. Koş Yaz.
Geç onu geç!
Boş alana koş.
Hadi Sarp. Ya yetişsene o topa. Geç işte onu, bir daha geç. Ha, Kuzey ama yok.
Var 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 yetişti.
Aha. Aha.
Koş Eren koş.
Araya atarsa
Sakin, sakin, sakin.
Kuzey açıl.
Yapma Mucip yapma.
Bir daha. Bir daha kal.
iki sıfır. Ben sıfır sıfır. Mucip ye onu. Eyvah.
Git git git. Sesi gitti hocanın.
Ahmet bırakma. Eyvah.
Ahmet, Ahmet, Ahmet. Oley.
Gol mü yan ağlara mı?
Gol ya gol. Uzuna döndü bak yine uzuna döndü.
Nasıl gol ya? Uzuna döndü. Yaz.
Başka çare yok.
Çıkamıyoruz tabii hep kaptırdığımız toplar.
Aferin Eymen.
Yaz uzun koşu.
Oo. Hani bari şu iki takımdan bu ta- bir takımı bari iyi bir takım kursaydı.
Olmuyor dedi ama ya böyle.
Ya şey on dört numarayı bak, on dört numara bu takımda olabilirdi. Kardeşlerden bir tanesi bu takımda olabilirdi. Ha bak şeyi alabilirdi.
Ya olmadı.
Bizim eski gruptaki çocuğu.
Alperen de bak orada iyi değil ki. Bak Alperen de harcıyorlar orada.
Burak'ı orta sahaya aldı. İyi oldu. Burak orada.
Bak on dört numara çok iyi.
Değil ya bak izle şimdi biraz.
Yo yo on dört numara iyi.
Pas atıyorsun gördün mü?
Pas yok, pas, pas yapmıyor.
Rakibinin üstüne geri gidiyor. Hadi hadi Safa, hadi Safa.
Hadi Sefa, bari sen yap bir şeyler ya. Ah be Sefa.
Aferin sana.
Hadi be. Sarp'la şey Kuzey koştu.
Koş!
Faul alıp gol atmadık.
Koş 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 koş! Bak yine gecikti. Aha!
Gol! Gol, gol, gol! Bravo, bravo!
Anca böyle gol atardık, o da oldu işte.
Bizim goller böyle. İki, ikinci golümüzü attık.
Anca böyle atardık yani. Başka türlü olmazdı. Hadi be, bu maçı alın bari ya. Sonuncu oldu.
Ya Sarp bas Sarp.
Yani şunlar sarıyla karşılaşmayalım yani. Bizim kendi içimizde karşılaşmayalım.
Taç o taç.
Bir iki tane daha yakalarsak böyle.
Yaz at yaz.
Hadi Sarp bir şeyler yap artık ya. Aha. Yağız, Yağız kapat Yağız.
Eyvah. Serkan bırakma onu.
Yağız.
Kay orada. Kardeşim.
Çıktı. Bırakma Kuzey. Aha. Aferin Yağız, aferin.
Ya bak kafa vurdu ya.
Kafa vurdu vallahi. Vuracak abi yani. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ölümüne oynuyor.
Kuzey çek ileri.
<laughs> Çok güldüm ya.
Eyvah.
Abi sen de yapma o kadar ya. Alıcıların ayarıyla oynama yani. Vurdu yani.
Yani basın ya.
Hadi be bir çıkın ya. Çık ya. Hadi Mucip.
Mucip bas, Mucip bas. Bas, heyecan yapacak.
Ya Sarp sen de çıksana. Niye bekliyorsun orada ya?
Kuzey sen de gel. Kuzey sen de gel.
Nerede kaldın Sarp ya?
Baksana ya.
Bravo Kuzey. Bravo Kuzey.
Hadi Kuzey.
Vurdu ve gol. Gol, gol, gol. Çocuğun birinin ayağına...
Bir çocuk
Aferin Yağız. Yağız hiç yoktan dokunuyor topa ya. Arada böyle yan dokunuyor yani.
O rakibi şey yapar ya, tıstırır şey yapar.
Aynen.
Sarp bir tık hareketli olsa orada daha güzel olur şu an. Bırak. Çektirme.
Vur Yağız.
Ay, bravo be.
Aferin Yağız.
Hadi Kuzey, hadi Kuzey. Hadi Kuzey.
Aferin Kuzey.
Yürü!
Bas!
Aferin Kuzey.
Yürü!
Bas Kuzey.
Vur!
Aferin Kuzey.
Ah be!
Bas!
Bas. Aferin sana Mucip.
Ya var ya.
Bravo.
Ya. Bırakma İmam.
Aferin Eymen.
Of. Çok kötü.
Eyvah.
Bravo Ömer.
Hadi oğlum galibiyet geliyor hadi. <laughs> Zaman geçirelim yatın.
Vallahi billahi ya. Kaç dakika oldu ya? Harbiden.
<laughs> Daha yeni başladı, kaç dakika oldu. Tamam bundan sonra çekilelim ligden ya. Tamam galibiyet.
Bir tane.
<laughs> Yürü! Yürü!
Offside de yok. Offside de yok. Aferin. Aferin. Koş Mucip.
Ya Mucip biraz uyanık ol ya.
Koş Mucip.
Mucip! Canlan hadi! Lan dönsene bu tarafa.
Sarp gelmiyor ki bak, oradan topu çıkarsa Sarp yine alamayacak topu. Be Sarp ya. Aferin.
Çok güzel. Sarp bakmıyor ki nereye atacak Safa.
Geçiyor onu Sefa ya. Sefa iyi orta yapar orada.
Kuzey öne çık. Kuzey öne çık.
Aferin Safa hadi.
Ya Sarp biraz bassana.
Sarp iyice yürüme moduna girdi Sarp.
Vallahi yürüme moduna gir. Aa bırakıyorlar vallahi.
Bırakma, Serkan alır. Elle oynama.
Çarpma çarpma.
Elle oynama. Elle oynama.
Çarpma be.
Ne oldu? Yapma.
Aferin Kuzey be.
Bir şey olmaz güzel.
Of. Korner mi?
Out out.
Evet. Uzun uzun. Uzun uzun. Kuzey.
Kuzey çık.
Çık.
Koş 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 koş.
Bak Sarp geri koşmayacak bak.
Ya Sarp'a bak ya.
Bak bak geri koşmayacak.
Ya bir adamın önünde dur bari ya. O yazdı vallahi.
Gol.
Bilmezler ya.
Eymen bırakma.
Çok güzel.
Avuta gidiyordu.
O taraf işlemiyor ya.
Ya kuzeye doğru atsın adam sektiriyor zaten ya.
Evet bu taraf daha güzel işliyor, bu taraf oynuyoruz.
Aa Ahmet'e bak.
Eyvah eyvah.
Topu bile uzaklaştıramıyoruz ya. Eymen de yürüyor.
Tamam tamam sakin.
Aman.
Serkan iyi oldu defans. Baksana her topa Serkan giriyor.
Hadi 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 hadi.
Ya düzgün vurun beyler hadi.
Ya bir kere net net vuramıyoruz topa ya. Vallahi billahi ya.
Bravo Ömer. Bravo Ömer.
Hadi be. Çıktı.
Baksana Alperen'in bile morali bozuldu yani.
Adam ne kadar rahat geçiyor ya.
Sağ taraf. Sağ taraf. Aa Abdullah'a bak bak Abdullah'a bak. Gördün mü? Pas bile veremiyoruz ya.
Hadi hadi hadi.
Hadi!
Mucip yapma Mucip.
Nereye gitti?
Adam müthiş şarj yapıyor adam. Ya, büyük de çocuk.
Ya ben yerinde olsam Sarp'ı Mucit'in yerinde oynarım.
Evet orada da bu adam koşmuyor Mucip.
Yani ki orada topu aldığı zaman belki adam geçer.
Hayır bir de Mucip şey Sarp koşmuyor. Mucip kanatta da koşar.
Aynen.
Kuzey geri gel. Kuzey geri gel. Gel geri gel. Gel geri gel. Gel. Taç tekrarlandı.
Bravo.
Aferin Serkan.
Serkan orada güzel oldu ya. Keşke dün de öyle oynasaydı ya.
Ya oyunu ya dün de söyledim ben. O Serkan'ı orada oynatacak abi.
Ne oldu? İki dakika mı diyor hoca ne dedi?
Bir dakika mı dedi? Bitti mi? Abi biterse şimdi şey yapacağım ya.
Aa taş bize geçti. Ağır ağır uzat
Topumu hava yapacağım diye.
Vallahi ben de atacağım böyle sağ fırlatacağım şeye.
Hadi! Alper!
Of kaleci gitti.
Kaleciye faul yaptı.
Kaleci gitti. Kaleci gitti gitti.
Kaleciye faul yaptı.
Kaleci bayağı bir
Karnına karnına vurdu kaleciye.
bizim adam da gitti, kaleci de gitti.
Alperen'de bir şey yok ama kaleciye vurdu karnına. Alperen kalkarsa.
Alperen kırmızı kart görmemenin peşinde şu an.
Eyvah yapma yapma!
Saldırın.
Ya buradan yersek kötü olur ya.
Eymen, Eymen.
Allah korusun.
Vuracak.
Aferin Ömer.
Kaleci güzel ya kaleci.
Hadi be, bitmedi mi ya?
Dün maçın yıldızı kaleciydi zaten.
Koş Mucip, koş Mucip, koş.
Yürü!
Ya Sarp koş biraz be oğlum ya. Bari son dakikalar koş ya. Destek ol biraz ya. Bak yürüyorsun Sarp yine ya.
Evet Sarp hiç destek vermiyor ki.
Burak iyi. Ters ayağıyla yine aldı korner. Bunu da geçtik mi bitiyor maç.
Bari bir üç puan alalım ya hadi.
Vallahi billahi ya bu çok kritik ya.
Zaten ikinci maçlarda kondisyon kalmayacak. Dağılacaklar ikinci maçta. Bu maçı yendik yendik. Arka bomboş.
İki yukarı
Arkadaki adam bomboş.
Ha çok iyi.
Bomboş dedim adam. Allah'tan bomboş.
Ha aferin. Hadi hoca hadi bitir ya. Bitir hoca bitir. Bu da ne sakat iş ya.
Hoca da tersi mi konuşuyor?
Vallahi ben oradan taktikleri veriyorum hocaya.
Hadi ya.
Bırakma!
Kuzey sür sür. İçeriye doğru değil ya. Kanada doğru ya.
Sakin zaman geçir. Sakin. Kuzey ileri!
Sakin, sakin, sakin. Ayağa.
Hadi oğlum.
Dön dön. Sarp dön. Sarp destek ver Sarp.
Mucip pas ona. Mucip koştu tamam.
Bir kişiyle geçemedi herhalde.
Ha çok iyi oldu.
Tamam güzel. Hoca saat.
Aa çok iyi. Güzel. Aa bitti vallahi.
İşte bu be, bravo.
İşte bu be. İlk galibiyetimizi aldık.
Tamam yeter, hadi çıkın eve hadi. Üç puan yeter.
Artık evet hadi. Oh be.
Galibiyet gördük, tamam.
Var ya.
Geldim çünkü bu yanına gördüm.